Merhaba arkadaşlar. Bugün ben gördüğünüz gibi etkinlik defteri ailevi diye bir etkinlik yapmaya karar verdim sizinle beraber. Şimdi arkadaşlar ben burada karakterleri yazdım. Karakter girişi yazıyor fark ettiyseniz. Arkadaşlar şu bir durursa arkadaşlar. Tamam, ben de setimi de kapatırım seni. Evet arkadaşlar, şu anda böyle bir karakterlerimiz var. Şu anda bunları boyayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu iki çocuğun, evet arkadaşlar ezan okuyor şu anda Gaziantep'te. Ağzındakiler ne diye sorarsanız bunlar emzik arkadaşlar. Direktçe. Evet arkadaşlar, şimdi boyayacağım. Arkadaşlar ben bunu kendi isme vereceğim. Yani Nagihan koyacağım. Ama arkadaşlar kahkülünü kahverengi yapacaktım. Ama yanlışlıkla bu kalem ile kahkülünü çizdim arkadaşlar. Unuttum, akıldan çıktı. O yüzden şimdi ben bununla arkadaşlar bir dakika açmaya çalışıyorum. Açtım. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar bununla böyle yapacağım. Biraz kötü oldu ama olsun. Kapayalım bunu. Evet arkadaşlar, bunlar bizim okul setimiz. Şimdi boyuyorum arkadaşlar. Boyadım şu anda. Arkadaşlar video çok uzun olmasın diye diye belki bazılarını P T iki yapabilirim. Mesela şu iki bebeği veya şunları uzun sürebilir. O yüzden iki video veya üç video da olabilir. Neyse, uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar bu kıyafeti boyayacağım. Tabii ki benim en sevdiğim şeker pembesi bu arkadaşlar. Şeker pembesiyle boyuyorum şu anda. Arkadaşlar oradan normal bir pembe gibi duruyor ama öyle değil. Cidden şeker pembesi bu. Hatta arkadaşlar daha da bir pembe duruyor. Güzel bir pembe duruyor ama şeker pembesi gibi durmuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada da videoda böyle burnumu çekersem özür dilerim. Biraz hastayım. Evet arkadaşlar, uzaklaştırdım. Boyadım bunu. Eteği boyamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bıraktım bunu. Şimdi babamıza geçiyoruz. Tek bunun ismini düşündüm arkadaşlar. Diğerlerinin isimlerini cidden düşünmedim. Lütfen yorumlara yazın. Tabii yorumlar açık kalırsa. YouTube bazen şey diyor arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Tabii YouTuber'lar bilir. Yani YouTuber olmazsanız da sorun yok. Neyse. Şimdi hepsinin saç rengini aynı yapacağım arkadaşlar. Kahverengi yani. E, na nasılsa aile. Kan bağları var. Mavi bir. Daha doğrusu koyu mavi. Lacivert falan. Bir tane böyle şey diyorum arkadaşlar. Desenleri boyamayacağım. Arkadaşlar burada daha açık ama orada kahve şey görünüyor arkadaşlar. Açık mavi. Bu arada arkadaşlar burayı da boyamıyorum çünkü orası cep. Ayakkabıları boyamayacağım arkadaşlar. Böyle kalacaklar. Şimdi ablamıza geçtik arkadaşlar. Aslında hızlı oluyor arkadaşlar. Uzun sürer dedim ama uzun sürüyor. Tekrar gene aynısı arkadaşlar. Evet şu anda. Şimdi bu ablacığımızın üstünü de ben <laughs> pembe yapacağım arkadaşlar. Pembe ile mor yapacağım. Üst kısmı pembe olacak arkadaşlar. Özür dilerim, burnum akıyor ama. Şimdi mora boyuyorum arkadaşlar. Böyle güzelce bir üstü oldu. Arkadaşlar fark ettiyseniz ben pek el, elleri iyi çizememişim. Gördüğünüz gibi. Bebekler. Ama bebekleri şu <laughs> kısmı saçını pek iyi çizemedim. Neyse. Evet şimdi bunu boyayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun üstünü yeşil olarak yeşil ile sarı yapacağım arkadaşlar.
Ah, saçını boyamayı unutuyorduk arkadaşlar. Boyadım arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada kuru boya kullanmayacağım sanırım. Ya da vazgeçtim. Pastel kullanacaktım ama vazgeçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda karıştırdım renkleri. Hafiften karıştırıyorum. Boynum ağrıdı. Ama neyse, videoya devam ediyorum arkadaşlar. Ten rengini boyamayı düşünmüyorum. Ten rengim var arkadaşlar aslında ama boyamayacağım. Arkadaşlar evet, neden uçlarının böyle olduğunu sorarsanız bu okul setim olduğu için böyle arkadaşlar. Şimdi geldik bu tatlış kıza. Evet arkadaşlar, şimdi bunun rengini hiç düşünmedim. Üç renk oluyor arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi. Öncelikle kahverengi saçım, saçı boyayalım. Biraz zor olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şarkı söylemeye başladık gene. Şimdi buna geçtik arkadaşlar. Şimdi bunu da turuncu ile koyu yeşil olarak yapacağım arkadaşlar. Bilmem, belki tek renkte yapabilirim ama bilmiyorum, iki renk yapmak istiyorum neden ise. Önce saçları boyayalım.
Şimdi arkadaşlar bu tatlı iki bebeğe geçtik. Yani şuraya bir kalp mı çizsem diye düşünüyorum şöyle. Evet, çizeceğim. <laughs> Neyse ama bunlar böyle kesilecekleri için arkadaşlar. Mesela ben neden yaptım böyle karakter girişi yazdığımı merak ediyorum. Neyse. Şimdi birisi kız birisi erkek olduğu için pembeyle mavi kullanacağım burada. Ama bu sefer bu mavi kullanacağım. Daha doğrusu mor arkadaşlar. Mora yakın bir mavi bu. Hepimiz biliyoruzdur. Mora yakın bir mavi. Neyse. Şimdi boyuyoruz arkadaşlar. Bunların saçları kolay olacağı için arkadaşlar. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Arkadaşlar şimdi bu tatlış kızın saçını boyayacağız. Erkeğinkini de hafiften boyayacağım arkadaşlar. Şimdi erkeğe geçtik arkadaşlar. Evet. Son görüntülememiz bir şekilde arkadaşlar. Azıcık oyun oynayalım. Neyse. Evet, kanalıma ve videoma